Meclis Darbe ve Muhtıraları Araştırma Komisyonu'na ulaşan ve yüz otuz bin sayfayı bulan belgeler arasında bir Amerika Birleşik Devletleri kriptosu da yer aldı. yirmi sekiz Şubat sürecine ilişkin kripto, Ekim bin dokuz yüz doksan altıda A B D Devlet Bakanı'nın Ankara Büyükelçiliğine acil koduyla gönderdiği bir yazı. O kriptoda dönemin Başbakanı Necmettin Erbakan'la ilgili endişeler yer alıyor.
Meclis Darbeleri Araştırma Komisyonu raporunu hazırladı, Meclis Başkanlığı'na gönderdi. Komisyona gönderilen yüz otuz bin sayfalık belgeler arasında ilginç detaylar var. Bunlardan biri yirmi sekiz Şubat dönemine ait. bin dokuz yüz doksan altı yılında Amerika Birleşik Devletleri Bakanı Warren Cristopher tarafından acil ve gizli koduyla Amerika Birleşik Devletleri'nin Ankara Büyükelçiliğine gönderilen bir kripto. Kripto Ankara'nın yanı sıra Atina, Beyrut, Moskova, Sofya elçilikleriyle Cenevre, NATO ve Birleşmiş Milletler Amerikan misyonlarına gönderilmiş. Gizli kodlu o belgede dönemin Başbakanı Necmettin Erbakan'ın Arap ve Müslüman ülkelerle yakınlaşmasından duyulan derin endişe dile getiriliyor. Koalisyon ortağı D Y P'den bahsediliyor.
Departmanımız, Türk hükümetinin Başbakan Erbakan'ın ideolojisinden ilham alarak dış politikayı batıdan ayırıp Arap ve Müslüman dünyasına doğru yeniden yönlendirmesinden dolayı derin endişe içerisindedir. Doğru Yol Partisi, Erbakan'ın radikal İslami söylemlerini ılımlaştırmada başarılı olamadığına göre kendisinin Refah Partisi ile koalisyonu verimsiz görünmektedir. İnanıyoruz ki Tansu Çiller'in koalisyondan çekilmesi Erbakan'ı düşürür ve ülkeyi yeniden erken genel seçime götürür.
Kriptoda kesin olmamakla birlikte Refah Partisi'nin erken seçimden büyük ihtimalle güçlenerek çıkacağı değerlendirmesi de var. Gizli kodlu yazıda Türkiye'nin Amerika Birleşik Devletleri'nin anahtar stratejik ortağı olarak kalmak zorunda olduğu belirtiliyor.
Türkiye'nin stratejik ortak pozisyonunu gerçekleştirip sürdürmesindeki başarımız milli menfaatimizi doğrudan etkileyecektir. Türk askeriyesi bu sonucu elde etmeye doğru daha büyük bir çaba sarf etmesi için harekete geçmeye zorlanmalıdır.